Selamünaleyküm ve rahmetullah. Bir danışanımızdan böyle bir kitap ele geçirdik. Bunu internetten satın almış. Her yerinde büyü dolu. Eğer bu tür kitaplar evinizde varsa bunları imha edin. Bunlar haramdır. Sizi İslam'dan çıkarır. Her yeri şirk dolu. Burada nasıl muska yapıldığı ancak ve ancak Allah korur. Bakın sayısı 12, 66, 5, bir sürü büyüler yazıyor bunlarda. Bunlar haramdır. Bir kimse yanda belirtilen daire şeklindeki tılsımı yazar ve bunu evin çevresini tütsülerse evin üzerindeki kötülük bulutları yok olur. Yani kim bunu yaparsa, ben size doğru olanı söyleyeyim, kafir cinleri davet eder. Evine kafir cinler gelir. Birazcık bir rahatlar. Ondan sonra evde daha kötü şeyler olur. Evdeki yapılan büyünün iptali için diyor. Kim yanda zikredilen tılsımı yazar taşırsa evdekilere yapılan sihir büyüyü iptal eder. Bunları iptal etmek için zaten rukiye var, Kur'an ayetleri var, Felak Nas sureleri var. Bunlar batıldır. Bunlar sizi şirke sokar. Dikkat edin. Allah'tan başka ilah yoktur. Öyle şeylere itibar etmeyin. Yani bunlardan binlerce var bunun içinde. Böyle şeyler varsa tövbe edin, imha edin. İptal edin inşallah. Üçgen var. İlmunati, şeytanı tılsımlar. Şeytanlar genelde bu sembolü kullanır. Bunu yapan kimse sürekli olarak 7 gün boyunca Allah rızası için ilim yolcularına ya da fakirlere sadaka vermesi gerekir. Böylece ummadığı sırlara nail olur. Yani cin musallatı olur. Ona değişik şeyler gösterir. Ve bedeninden de çıkmaz kolay kolay. Heybeti yerine gelir, güçlü gözükür. Allah Teala birçok hayırlı rızıklar verir diyor. Bakın burada Yahudi cinlerin daveti var. Yahudi cin. Böyle. Bunu Allah'ın izniyle ben iptal edeceğim. Yakacağım Allah'ın izniyle. Bunun yeri ateş. Başka da bir şey değil. Dikkat edin, böyle şeyler almayın. Böyle vefkler, kodlar, sayılar, bu tür şeyler hep tılsım. Bakın mesela bir kimse bu beyti her sabah, her akşam namazdan sonra 5 defa devamlı okumak suretiyle rızkın genişlemesi, yüzün aydınlanması, lisanın açılması, hitabetinin gelişmesi sırlarıyla beraber istifa eder diyor.
Öyle şeylere gerek yok. Zaten İslam dininde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bize öğretmiş olduğu günlük zikirler var. Onları yaptığınız zaman onlar size yeter. Böyle şeylerden uzak durun. Cin musallat edersiniz kendinize. Cinleri yanınıza çağırırsınız. Allah esirgesin, dinden çıkarsınız. Dikkat edin. Varsa tövbe edin. İptal edin inşallah. Elhamdülillah yanıyor bu. Elhamdülillah yanıyor. Bütün büyüler iptal oluyor. Allah'a hamdolsun. Ey Rabbimiz bizi cehennem azabından koru.